Hepinize merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle tam sayılar konusunu kısaca tekrar etmeye başlayacağız. Biliyorsunuz şimdiki senemize kadar normal sayılarla ilgilenmiştik. Yani doğal sayılarla ilgilenmiştik. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden bildiğimiz normal sayılardı doğal sayılarımız. Artık bu seneden itibaren tam sayılarla da haşır neşir olmaya başlamıştık. Peki neydi bu tam sayılar? Farkı ne doğal sayılardan bir görelim. Öncelikle tam sayıları sembol olarak büyük Z harfiyle ifade ederiz. Sayı doğrusunu çizdiğimizde tam ortada daima sıfır bulunur. Peki öğretmenim farkı ne bizim önceki öğrendiğimiz sayılardan? Bizim bildiğimiz sıfır ve normal bildiğimiz bir, iki, üç, dört, beş diye devam eden sayılar, sıfırdan sonra gelen sayılar pozitif sayılardı. Biz her ne kadar pozitif olarak adlandırmasak da tam sayılardan itibaren artık sıfırdan sonra gelen sayıları pozitif tam sayılar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sıfırdan öncesi de var artık hayatımızda. Sıfırdan önce yer alan sayılarımızın ismi ise negatif tam sayılar olacak bizim için. Evet, sayı doğrumuzun tam ortasında yer alan her şeyin başladığı yer sıfır. Sıfırın sağında pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört, beş diye sıfırdan başlıyor ve sağa doğru devam ediyor. Burası pozitif tam sayılar. Yine başlangıç noktamızdan itibaren geriye doğru gitmeye başladığımızda da eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde negatif tam sayılara geçmiş oluyoruz. Pozitif tam sayıları gösterirken ne demiştik? Tam sayılar büyük Z harfiyle gösterilir demiştik. Eğer biz Z harfimizin üstüne artı yani pozitif işareti koyarsak pozitif tam sayılar anlamına geliyor. Z'nin üzerine eksi koyarsak yani negatif işareti koyarsak negatif tam sayılar anlamına geliyordu. Burada en önemli noktalardan bir tanesi sıfır ne demek? Sıfır bizim her şeyimizin başlangıç noktasıdır. Bir diğer ismiyle referans noktası da denebilir buna. Sıfır pozitif de değildir, negatif de değildir. Yani biz bu duruma nötr diyoruz. Yani bizim için artı sıfır ya da eksi sıfır diye bir şey yoktur. Sıfır tek başına bir sıfırdır diyebiliriz. Normal şimdiye kadar bildiğimiz sayılarda bir, iki, üç, dört, beş diye saydığımız bunlar da pozitif sayılar. Geriye doğru gidersek de negatif sayılarla tanışmış ol-, oluyoruz. Şimdi bakalım bazı kavramlar var. Biz bu sözcüklerden aslında bu sayının pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu anlayabiliyoruz. Nasıl?
Sıfırın altında üç derece. Sıfırın altında, yani sıfırdan daha küçük. O halde bunu eksi üç diyebiliriz. Zeminin beş kat yukarısı. Yukarıdaysa sıfırdan yukarıya çıkıyorum. Artı beş. altmış T L alacak. Alacağım varsa cebime ekstradan fazladan para gireceği için artı altmış diyebilirim. iki yüz T L zarar. Zarardaysam eksi bakiye inmişimdir. Eksi iki yüz. on dört adım ileri. İleri dediği için artı on dört. Deniz seviyesinin yedi metre aşağısı. Aşağısı dediği için eksi yedi ile gösterebiliriz. Devam edelim. Tam sayıları nasıl karşılaştırıyoruz peki? Kim kimden daha büyük, kim kimden daha küçük onları görelim. Bizim şimdiye kadar bildiğimiz normal sayıların pozitif olduğunu öğrenmiştik. Pozitif sayılarda her şey normal çocuklar. Biliyoruz ki on sayısı altı sayısından daha büyüktür. Ya da elli sayısı yirmi yediden büyük, on dokuz üçten büyük. Veya küçük örnek verecek olursak birin yirmiden küçük olduğunu biliyoruz. Pozitif sayılarda herhangi bir ters durum yok. Pozitif sayılar bizim bildiğimiz normal sayılar olduğu için normal bir şekilde sıralanabilirler. Ancak negatif sayılarda bu durum tam tersidir. Sayı bize gözümüze küçük geliyorsa, negatif olursa bu daha büyük olmuş olacak. Sebebi de sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe, sağa doğru gittikçe kime gidiyoruz? Artılara doğru. Sağa doğru gittikçe sayılar büyür. Sola doğru yani geriye doğru gittikçe sayılar küçülür. Neden? Çünkü geriye doğru gidiyorsak eksilmesi, azalması gerekiyor. Ne dedik? Negatif durumlarda tam ters düşüneceğiz dedik. Mesela buradaki iki tam sayı da negatif sayı. Eksi üç ve eksi on iki. üç on ikiden küçük gibi geliyor olabilir gözümüze ama sayı doğrusunda eksi üç daha sağda, eksi on iki daha geride. O yüzden sıfıra daha yakın olan sayı daha büyüktür negatiflerde diyebilirsiniz. Ya da şunu da kodlayabiliriz kafamızda. Negatif tam sayıları karşılaştırıyorsam ters düşüneceğim. Normalde üç on ikiden küçük ama eksi üç eksi on ikiden daha büyüktür diyebiliriz. Veya burada bakın normalde yedi birden daha büyük, doğru mu? Ama eksi yedi eksi birden daha küçük olur. Çünkü negatiflerde durum tam tersi.
Gelin örneklerde inceleyelim. Tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Küçükten büyüğe istediği için, küçükten başla dediği için doğal olarak negatiflerden başlamam gerekir. Çünkü her koşulda negatifler daha küçüktür. Peki hangi negatif sayı daha küçük? Eksi on mu yoksa eksi beş mi? Negatiflerde ters düşünmem gerekiyordu. O halde eksi on küçüktür eksi beşten. Sonra kim gelecek? Pozitiflere geçmeden sıfıra bir uğramam gerek. Pozitif sayılardan kim daha küçük? Pozitiflerde her şey normaldi. O halde artı iki küçüktür. Başında hiçbir şey yazmıyorsa bu da artıdır değil mi? Normal sayılarda artı demiştik. O da üçten küçük. Küçükten büyüğe başlayacağım için negatiflerden seçmeliyim en küçüğü. Eksi yedi mi daha küçük, eksi on bir mi? Negatif sayı olduğu için ters düşüneceğimizden dolayı eksi on bir küçüktür eksi yediden. Kime uğrayacağız tabii? Sıfıra. Pozitifler kaldı. Pozitiflerde her şey normaldi. O yüzden artı beş küçüktür on dörtten diyebiliriz. Küçükten büyüğe sıraladığımız için negatiflerden başlıyoruz. Negatif sayılardan bunlardan hangisi en küçüktür? Ters düşünüyorduk negatiflerde. O halde en küçüğü eksi otuz iki. Daha sonra gelen eksi yirmi dört. Daha sonra eksi sekiz. İçlerinde en büyüğü de pozitif sayı olan iki olmuş oluyor. Şöyle bir toparlarsak, pozitifleri kendi içerisinde karşılaştırıyorsak normal düşünüyoruz. Ama negatifleri karşılaştırıyorsak ters düşünüyoruz diyebiliriz. Devam edelim. En çok zorlandığımız bazı kavramlar var. Burada eğer dikkat edersek, kilit şeylere odaklanırsak aslında hiç de zor değil. Bizim yaptığımız en büyük hata soruyu hiç düşünmeden, üstüne kafa yormadan direkt okumak. İki basamaklı en küçük tam sayı. Tam sayı. Şuna dikkat ediyoruz. Pozitif ya da negatif demiş mi dememiş mi diye. Şu anda bana burada pozitif veya negatif olduğunu söylememiş. Ama ne demiş? En küçük demiş. En küçüğü kimden seçeriz? Tabii ki eksilerden. Buraya eksi yazdığım an dikkat etmem gerekiyor. Çünkü ne demiştim? Negatif sayılarda terslik var. O halde ters düşünüyorum. Sayım negatif olacağı için. İki basamaklı en küçük diyor ya. Ters düşüneceğim için o halde en büyükmüş gibi düşünsem kimi yazabilirim iki basamaklı?
Eksi doksan dokuz. Negatif sayılarda terslik olduğunu unutmayalım. Eğer buraya biz eksi on yazarsak normal düşünmüş oluruz. Yanlış olur. Ters düşüneceğimiz için negatiflerde en küçük diyorsa iki basamaklı en büyük sayıyı aklına getirebilirsin. En büyük negatif tam sayı. Negatif demiş zaten. İşaretim eksi. Eksi sayıların içerisinde en büyüğü kimdir? En büyüğü, en küçük sayı aklıma gelecek o zaman. Eksi olduğuna göre. Kim olacak o zaman? Eksi bir. Çünkü en sağda yer alan negatif tam sayımız eksi bir. üç basamaklı en küçük pozitif. Kolay. Pozitifse normal düşünüyorum çünkü. üç basamaklı en küçük normal düşünürsem kim var? Artı yüz. iki basamaklı en büyük negatif. Negatif dedi, işaretimi koydum. Dikkat ediyorum, ters düşüneceğim. iki basamaklı en büyük diyorsa ters düşüneceğim için en küçüğü düşüneyim. Kim olur o halde? Eksi on. üç basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı. Pozitif veya negatif dememiş ama en büyük demiş. En büyük eksilerden mi seçilir, artılardan mı? Tabii ki artılardan. Artılardan seçileceği için normal düşünebilirim. üç basamaklı rakamları farklı en büyük. üç basamaklı rakamları farklı en büyük sayımı yazdım. iki basamaklı rakamları farklı en küçük negatif. Önce buraya odaklandım. Negatif dediği için eksi olacak. Eksi olacaksa ters düşünmeyi unutmuyorum. iki basamaklı en küçük normalde kim? on. Ama ters düşüneceğim için, küçük yerine büyük düşüneceğim için doksan dokuz. Rakamları farklı dediği için doksan dokuz yerine kimi kullanırım? Eksi doksan sekizi kullanırım. Yani önce işaretimizi belirleyip daha sonrasında normal mi yoksa ters mi düşünmemiz gerektiğine odaklanabiliriz. Geldik mutlak değer kavramına. Öncelikle mutlak değerin ne demek olduğunu kafamızda kodlayalım. Mutlak değer demek sayının sıfıra olan uzaklığı anlamına geliyor. Peki siz hiç uzaklığın eksi olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Mesela benim boyum eksi bir buçuk metre. Hayır, öyle bir durum yok. Oradaki eksi sadece sayılardaki eksi yön belirtiyor aslında. Bir uzaklık olarak, büyüklük olarak eksi bir şey olamaz. Doğru mu? Ya da ben bugün eksi yüz kilometre yol gittim. Eksi yüz kilometre yol diye bir şey yoktur. O halde sayının sıfıra olan uzaklığı, yani mutlak değerin sonucu asla ama asla negatif olamaz.
Sonucu negatif olamaz. Lütfen buna dikkat edelim. Şu düz çizgiyi görüyorsak, iki tane düz çizgiyi, bu mutlak değer anlamına geliyor. Hemen soruyorum. Burada mutlak değer işaretini gördüm. Eksi üçün sıfıra olan uzaklığı kaç birimdir? Eksi üçün sıfıra olan uzaklığı üç birimdir. Uzaklık olduğu için sonucu negatif yazamayız. dördün sıfıra uzaklığı kaç birimdir? dört. Eksi yirminin sıfıra uzaklığı kaç birimdir? yirmi. Sıfırın sıfıra uzaklığı kaç birimdir? sıfır. Eksi on ikinin sıfıra uzaklığı kaç birimdir? on iki. Dikkat ettiğiniz gibi sonuçlarım asla negatif çıkmadı. Çünkü sıfıra olan uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz. Bazen şunu karıştırıyorsunuz. Öğretmenim ama içerisi olmuş. İçerisi olabilir ama sonucu asla negatif olamaz. Buna dikkat edelim. Mutlak değer sorularında mutlak değer kavramını okurken, sözcüğünü okurken sıfıra olan uzaklığı diye okursak çok daha rahat cevap verebiliyoruz. Mesela burada mutlak değeri beş olan sayılar deyince bir kafanız karışıyor ama şöyle okursak soruyu. Sıfıra olan uzaklığı beş birim olan sayılar. Kimlerin sıfıra olan uzaklığı beş birim? Sıfırın beş birim solunda kim var? Eksi beş. beş birim sağında kim var? Artı beş. İşte bakın bunların her ikisinde sıfıra uzaklığı beş. Mutlak değeri on altı olan sayılar. Yani sıfıra olan uzaklığı on altı olan sayılar. Eksi on altı ve artı on altı. Mutlak değeri yani sıfıra olan uzaklığı dörtten küçük olan sayılar. dörtten küçükse ne olabilir? üç, iki, bir, sıfır olabilir uzaklık. Doğru mu? Mutlak değeri üç olanlar kimler? Yani sıfıra uzaklığı üç olanlar. Eksi üç ile artı üç. Mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı iki olanlar. Eksi iki artı iki. bir olanlar eksi bir artı bir. sıfır olan yalnızca sıfır. Mutlak değeri altıdan küçük. Yani kimlerin sıfıra uzaklığı altıdan küçüktür? Eksi beşe artı beş, eksi dörde artı dört, eksi üçe artı üç, eksi ikiye artı iki, eksi bire artı bir ve sıfır. Burada yazdığım sayıların hepsinin uzaklığı altıdan küçük. Sıfıra olan uzaklığı iki ile beş arasında olsun istiyorum. iki ile beş arasındaysa sonucu üç ile dört olanları yazacağım.
üç olanlar eksi üçe artı üç, uzaklığı dört birim olanlar eksi dörde artı dört. Mutlak değeri bir ile üç arasında olanlar, yani bir ile üç arasındaysa uzaklığı iki olan sayıları istiyor. Kimlerin sıfıra uzaklığı iki birim? Eksi iki ve artı iki diyebiliriz. Unutmayalım, eğer herhangi bir işlemde karşılaştırma olsun, sıralama olsun veya işlemsel bir durumlarda öncelikle mutlak değerlerin sonuçlarını bulup o sonuçlara göre sıralama ve karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Kısaca tam sayılar konumuzu tekrar etmiş olduk. Lütfen bol soru çözmeyi ve videomuzu izlemeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.